Ne yapıyorsunuz? Bir dakika.
Fatma! Fatma iyi mi?
Teyzeciğim oturun lütfen.
Bırakın! Çocuklarım nerede benim?
Sakin olun, şimdi değil.
Sakin falan olamam. Karışmayın bana. Anayım ben. Evlatlarım nerede? Nerede evlatlarım? Mavi! Pembe! Çekil.
Pembe. Ablacığım iyi misin?
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Mavi, iyi misin canım?
Biraz başım ağrıyor ama iyiyim.
Pembe, sen nasılsın?
Azıcık midem bulanıyor enişte.
Doktor bunun olabileceğini söyledi. Geçecek inşallah. Vallahi size bir şey olacak diye aklım yerinden çıktı.
Öyleymiş. Annem söyledi. Eve girip kucaklayıp kurtarmışsın beni. Teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok canım. Kocalık görevi. İyi günde, kötü günde, soba zehirlenmesinde yanında olmak zorundayım.
Görev tanımın bayağı genişmiş senin.
Öyle.
Yengemle Metin nasıl?
İyiler iyiler. Merak etme. Sadece Metin'e biraz daha oksijen vereceklermiş. Yani bu soba yanan odada uyuduğu için çok fazla etkilenmiş.
Anne.
Annem.
Sen iyi misin?
İyi ki yavrum, iyi ki. Artık ölmediğimize dua ediyor.
Şükredeceğiz tabii anne. Neyse ki kimseye bir şey olmadı.
Ya olaydı ne olacaktı Mavi? He? Bunun hesabını nasıl vereceklerdi?
Kim nasıl verecekti anne?
Refika Hanımlar. O koskoca konağı bizi bir sığdıramadılar ya. Enik gibi kapının önüne koyuverdiler.
Anne şimdi bunun Refika Hanımlarla ne alakası var ya? Sobayı tamir ettirmeyen sensin.
O bozuk sobalı gecekonduya bizi mahkum edenler de onlar ama. Ya ben vaktiyle uyanamayaydım ha ne olacaktı? Ya Ali'ye haber veremeyeydim. Hepimiz şu an ölüydük be. Şu an öbür tarafta yapıyorduk bu konuşmayı. Ama yok Ali yok. Sendeki vicdanın, sendeki merhametin, şuncacığı o sülalende yok.
Hasibe anne, öyle deme ya. Duyunca onlar da çok üzüldü.
Ya çok üzüldüler belli bak. Aa koştura koştura hastaneye geldiler. Hani nerede? Daha kimse yok ortada. Ne arayan var ne soran. Ayıptır be. Vallahi gücüme gidiyor. Biz insan değil miyiz ya? Vallahi benim ardamarımı çatlatmasınlar. Yeminle vallahi de billahi de o konağı kafalarına yıkarım ha. Ay.
Anne.
Annem.
Anne nereye gidiyorsun? Allah aşkına bir olay çıkartma yine.
Ay annem ne olay çıkaracağım ya. Çıkacağım acı hava alacağım. Sen de ana iyice psikopat belledin kızım he. Aa.